Her şeyimi al, ruhumu da sök. Kalmadı gram mecalim. Seni sensiz de, seni seninle yaşayanlardan mükemmel yaşadım. İçtiğim kahvenin bile damağıma farklı gelirken tadı. Nasıl bekler annem mutlu olmamı? Neden gülsün yüzüm? Yoksa gülmeli mi? O gavat elleriyle çıkarırken gömleğini. İyi misin diye soranlara evet demekten yoruldum. Yalandan ölünseydi, sen seviyorum ben de iyiyim dediğim için ilk ölen olurdum. Adını küçük bir kürdan gibi dilime doladım. Nasıl sen kokar giymediğim kıyafetlerle dolu olan dolabım. Onlara nasıl işledi kokun, bunu nasıl becerdin?
Sevgi bu kadar basit olmamalı. Canımı istiyorsanız gidip ondan alın. Benim ne suçum var ne de kelimelerimin anlamı, bekliyorum dört gözle aramanı. Kararı verdi oysa bir adam ve bir kadın eşit. Kimi bana bakıp üzülme dese de kalbime bıçak sokuyordu biri.
Söylesene ah, söylesene ah, söylesene ah. Biri gelmez, biri
Hayatımda ne varsa senin için ben yırtıp attım. Kimileri bana bakıp ağladı, kimileri üzülüp baktı. İstemedim bir damla yaş. İstemedim senin gibi birini sevmek. Seni sevmek öyle bir şey ki. Ölüyorum be duy sesimi. Ölüyorum be duy sesimi.
Her gece seni yeniden doğururken, her sabah onun kollarında gebertip eyvallah çekiyorum bu hayata. Yeter diyorum, bitti diyorum. Her gün işe yaramaz alkol kolundan tutup seni karşıma dikiyor. Al götür şunu, gözüm görmesin diyorum. Sus ve içmeye başla diyor. Sonra neden diyorum ses yok senden. Niye diyorum ses yok. Cevap verecek gücün de yok, yüzün de yok. Onu gerçekten sevseydin bunu ilk ben bilirdim. Çünkü sevgi dediğin şey benim kral olduğum yerin sadece birilidir. İlk benim kulağıma gelir bu şehirde yaşananlar. Ben seni hak ettim, sen beni değil, o yüzden doğrusuydu ona kalman. Neden çekiyoruz bunları? Söylesene aşk, niye çekiyoruz? Aslında o yoksa hiçbir şeyin çaresi yok.